Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yine bir Excel ayarını göstermek istiyorum. Özel liste, custom list şeklinde. Bakınız esprisi nedir? Biliyorsunuz Excel aslında gün adları için, ay adları için pazartesi dedim, çektiğimde geliyor. Aslında bu da bir özel liste. Ama siz bunların yanı sıra bir takım isimler, ülkeler, çok sık kullandığınız böyle verileri liste olarak ekleyebilir, kullanabilirsiniz. Hemen bir örnek yapmaya çalışayım. Geldim. Sanıyorum gelişmişin en altında olacak. Çünkü derslerimde de genelde bunları kullanma durumumuz oluyor. Bakın varsayım olarak bunlar. Siz de yeni liste kısmına gelip buraya örneğin Ahmet virgül Mehmet, Ayşe, Ayşe, Fatma, Nalan. Örnek veriyorum. Firma ismi olabilir, insan olabilir. Bunları eklediğimizi varsayalım. Artık bizim aynı şekilde silebilirsiniz de buradan. Tamam dedik. Bu şu demektir. Artık Ahmet yazdığınızda, çektiğinizde aşağıda olur bu çekme, sağda olur. O dizi gelecek.